Okul öncesi eğitimle yeni tanışan çocukların ihtiyacı olan her şey Uçan Balık'ta. Özel ebatları ve tasarımlarıyla dikkat çeken 36 artı ve 48 artı erken öğrenme setleri ilgili yaş grubundaki çocukların öğrenme süreçlerine katkıda bulunuyor. 12 parçadan oluşan ve 30 x 29 cm boyutundaki sayfalarıyla özgür bir çalışma alanı sunan 36 artı erken öğrenme seti çocukların bakma, görme ve anlama süreçlerini destekliyor. 20 parçadan oluşan 48 artı erken öğrenme seti de 23,5 x 33 santimetrelik geniş sayfalarıyla çocukları bulmaya, keşfetmeye ve öğrenmeye yüreklendiriyor. Setler, Milli Eğitim Bakanlığı öğretim programında yer alan kavram ve kazanımların yanı sıra Reggio Emilia, PYP gibi uluslararası yaklaşımları ve beyin temelli öğrenme etkinlikleri içeriyor. Setlerdeki fasiküllerde bilimsel temellere dayalı çocukların gelişim alanlarına uygun, merakla takip edecekleri ilginç ve farklı çalışmalar yer alıyor. 36 artı erken öğrenme setindeki sanat, matematik ve aile katılım kitaplarıyla 48 artı erken öğrenme setindeki matematik, görsel algı ve dikkat, çizgi, sanat, belirli gün ve haftalar ve aile katılımı kitapları fasiküllerdeki kavram ve temalarla bağlantılı, tekrara dayalı içerikleriyle öğrenmeyi kalıcı hale getiriyor. Kültür kitapları ise okul öncesi dönemde çocuklara kitap sevgisi aşılıyor. Çocukların kazanımları setlerde yer alan karne, başarı belgesi, gelişim gözlem dosyası ve portfolyo dosyası gibi materyallerle de görünür hale geliyor. Sınıfında 36 artı ve 48 artı erken öğrenme setlerini kullanan öğretmenler için hazırlanan özel kutulu öğretmen setlerinde ise öğretmen rehberi ve ajandası, kavram kartları, posterler, çıkartmalar, aylık ve günlük planlarla öğretmenin akıllı asistanı Akas yer alıyor. Öğretmenler kendilerine verilen akıllı dijital asistan Akas şifresi sayesinde tudemakas.com üzerinden setlerin tüm içeriğine dijital ortamda ulaşabiliyor. Fasikül ve kitaplardaki sayfaları akıllı tahtaya veya Zoom, Meet, Skype gibi uygulamalar aracılığıyla paylaşmak üzere ekranlarına yansıtabiliyor, öğrencileriyle interaktif çalışmalar yapabiliyor. 36 ve 48 aylık çocuklar Uçan Balık erken öğrenme setleriyle okula ve hayata hazırlanıyor.